B D P'li bir grup kadın Adana'da kadına şiddet uygulamasına karşı çıkan bir eylem düzenledi. Burada bir konuşma yapan Diyarbakır Milletvekili Nursel Aydoğan, B D P'nin gerçek yüzünü ortaya koydu. Aydoğan önce mübarek İslamiyet'i aşağılayan ifadeler kullandı. Ardından da terör örgütü elebaşısı Abdullah Öcalan için bizi yaratan ifadesini de kullandı.
B D P'li bir grup kadın, kadına şiddet uygulamasına karşı çıkan bir eylem düzenledi. Eylemde bir konuşma yapan B D P Diyarbakır Milletvekili Nursel Aydoğan, kadınlara yönelik şiddetin kaynağını açıklarken dini aşağılayan ifadeler kullandı.
Dinimizde kadının omzunda, boynunda şeytan yuva yapar. on beş günde bir o yuvayı dağıtmak gerekir deniyor. Yani on beş günde bir kadının omzunda yuva yapan şeytanı dağıtmak için kadına şiddet uygulamak, kadına dövmek gerekir deniyor. Biz kadınlar şiddetle bu tür politikalara, şiddetin meşrulaştırma politikalarına karşıyız değerli arkadaşlar.
B D P Diyarbakır Milletvekili bu ifadelerinin ardından Kürt sorunuyla ilgili de konuştu. Aydoğan'ın terörist başı için kullandığı kelimeler hayli ilginçti.
Çözüm için biz kadınlar, Kürt kadınları bizi yaratan, bizi bugünlere getiren, bizi özgürleştiren Sayın Öcalan'ın özgürlüğünü talep ediyoruz.
Aydoğan'ın bu ifadeleri B D P'nin gerçek yüzünü ortaya koyarken bölgede yaşayan Kürt kardeşlerimiz de aralarındaki büyük uçurumu da ispatlar nitelikte. Zira Anadolu insanının dini hassasiyetlere olan bağlılığı biliniyor. Yanlış kültürel uygulamaların temeli merhamet olan mübarek İslam dinine mal edilmiş olması cehaletten başka bir anlam ifade etmiyor.